Evet, e, ince dikiş halı overlok makinamız. Yeni çıkan dekoratif halılar için dikişimizi deneyeceğiz. Bıçağı hem kesiyor hem kapatıyor. Otomatik. Malzemeyi gördüm, ayak kendisi havaya kalkıyor. Herhangi bir şerit merit kullanmadan direkt çalışıyoruz. Bıçak kendisi kesiyor. Kendisi dikiyor. Bittiğinde de otomatik bitiriyor, kendisi kesiyor. Yüzü böyle. Biz ince iplik kullandık. O yüzden bu şekil. Kalın kullandığımızda tam kapatır. Altı bu şekil. Yani bu malzeme kalınlığı jel halıdan biraz kalın olduğu halde yine de rahat dikiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Şu şekil. İstediğiniz kadar kestirebilirsiniz buradan. Bütün pislikleri keserekten dikiyor. Herhangi bir şerit kullanmadan kapatıyor. Buyurun. Dikişimiz bu. Altı bu. Yeni çıkan dekoratif halılar için ince halı overlok makinası. Tüm müşterimize duyurulur.